Yaptıklarını unuturum sanma sakın. Zamana bıraktım bazı şeyleri. Belki umursamıyorum eskisi kadar. Ama hala içimde kapanmak bilmeyen yaralar var. Yüreğimde müebbet yemiş, ihanetinle süslendiği birçok gece. Adının geçtiği kapanmış birçok mevzu var içimde. Yüzüm yeniden gülmeye başlamış olabilir. Kalbime anlatamadığım namertliğim var. Sana bundan sonra sadece bir çift sözüm var. O da yaptıklarını yaşamadan sakın ölme.
Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar seni yolcu.